Sayfaların orijinal görüntüleri var mı sizde?
Var Adnan Bey, birkaç tane.
Var.
Evet.
E biraz göster de biraz kanaatleri gelsin.
Gösterebilirim, evet.
Göster.
Mesnevi bir, Şark İslam Klasikleri kapak.
Mesnevi.
Mesnevi bir.
Mesnevi'nin orijinal kapağı.
Orijinal kapağı.
Ha, bizim alıntı yaptığımız kitap.
Doğru.
Nereden aldık biz bu kitabı?
Milli Eğitim Gençlik ve Spor Bakanlığı yayını.
Yaklaştır.
Yaklaşık. Milli Eğitim Gençlik ve Spor Bakanlığı yayınları.
yedi yüz yetmiş numaralı yayın. Evet.
Evet. Şark İslam Klasikleri doksan sekiz. Mesnevi bir. Yayın kodu, baskı yılı, baskı adedi, Milli Eğitim Basım Evi.
Evet. Herhalde oradan kanaatleri gelmiştir. Evet.
Bazı sayfalar vardı. E, cilt bir, sayfa iki yüz yetmiş üç.
Yaklaştır.
Bahsi geçen bölüm. Okuyayım mı Adnan Bey?
Evet.
Kadınlarla danışın, sonra da ne dedilerse aksini yapın. Gerçekten de onlara asi olmayanlar helak oldu.
Yani kadına asi olacaksın. Aksi, aksi ne diyorsa aksini yapacaksın.
Aksini yapacaksın, evet.
Hı. Adam yerine koymayacaksın yani.
Evet.
Bu çok yanlış. Çok çirkin hakarettir bu. Evet.
Cilt bir, sayfa iki yüz yetmiş üçtü bu.
Evet.
Cilt iki, e, yazılanı okuyorum. Ümmet peki dedi, ya bir çocuğa rastlarsak, ya bir kadın çıkarsa karşımıza, çocukta da kadında da akıl yoktur. Aydın bir karara varamaz. Peygamber, yok, evet.
Bak kadı, kadın aklı yok diyor. Bu bir hakarettir. Evet.
Peygamber onunla danış, dediğinin tersini yap, düş yola dedi. Nefsini kadın tanı, kadından da beter tanı. Çünkü kadın parça buçuktur, nefisse tamam şerdir.
Parça buçuk yani insan değil diyor. Yani bütün bir insan değil. Parça buçuk yani yarım insandır. Darwin ne diyor? Evrimini tamamlanmamış bir mahluk diyor kadın için. E o ne diyor? İşte yarım insan diyor. Daha insan olamamış diyor. İnsan olacak diyor. Bir daha oku kısmı.
Aynı bölümü. Ümmet peki dedi, ya bir çocuğa rastlarsak, ya bir kadın çıkarsa karşımıza, çocukta da kadında da akıl yoktur.
Bak kadının aklı yok diyor.
Evet.
Bu bir hakaret değil mi lan? Bu, senin anana bacına söylüyor bunu. Hazreti Meryem'e söylüyor, Hazreti Ayşe'ye söylüyor. Bu bir hakarettir. Bunu anlamıyor adam ya. Evet.
Aydın bir karara varamaz. Peygamber onunla danış, dediğinin tersini yap, düş yola dedi. Nefsini kadın tanı, kadından da beter tanı. Çünkü kadın parça buçuktur. Nefisse tamam şerdir.
Aşağıda da nefis alçaktır diyor. Kadın daha alçaktır demek istiyor.
Bir daha oku bakayım o kısmı, alt kısmını.
Nefsini kadın tanı, kadından da beter tanı. Çünkü kadın parça buçuktur, nefisse tamam şerdir. Devamında nefsinle danıştın mı ne derse o alçağın dediğinin tersini yap.
O alçağın dediğin tersini yap. Nefs, nefiste diyor ne diyor? Nefsin
Kadın tanı.
kadın tanı. Ha.
Kadın tanı, kadından da beter tanı.
Kadından da beter.
Kadından da beter tanı. Sonra da ne diyor?
Çünkü kadın parça buçuktur, nefisse tam
O, o alçağı diyor, ne diyor? Alçağın, o alçağın diyor. Alçaktır hakaret diyor, evet.
O alçağın dediğinin tersini yap.
alçağın dediğinin tersini yap.
Bu kadına akıl almaz bir hakaret.
Doğru.
Evet.
Diğer bir sayfa var mı? Başka bir sayfa gösteriyorum. Hayati Eserleri sayfa yüz doksan altı şu şekilde yazıyor. Bir işin yapılmasını söylediği zaman Şeyh Muhammed Hadim inşallah deyince Mevlana bağırıyor. A aptal, ya söyleyen kim?
Yani ben Allah'ım zaten, yani inşallah demeye gerek yok diyor.
Evet.
Evet.
Diğer bir bölüm. Cilt üç sayfa yüz elli. Tanrı boyuna biz gönüle bakarız. Şekle değil. Şekil balçıktır ancak demede.
Tanrı boyuna, biz gönüle bakarız.
Boyuna biz gö gönüle bakarız.
Yani Allah zahirine bakar, biz de senin kalbine bakarız diyor. Allah kalbe bakamaz diyor yani. Ben bakarım diyor kalbe.
Evet.
Halbuki tam tersine. İnsan zahiri görebilir ki de o kısmen. Allah zahirin tamamını görür, kalbi de görür, batını da görür. Ama Allah kalbi batını göremez diyor. Ben görürüm diyor. Bu kadar mı?
Bir sayfa daha vardı. Mesnevi sayfa iki yüz yetmiş altı. Bu bölümde Tanrı'dan vasıtası, vasıtasız olarak verilmeyen ilim, gelini süsleyen kadının ona sürdüğü renk gibi diri kalmaz, uçup gider.
Tanrı'dan,
Vasıtasız olarak verilmeyen ilim,
yani Cebrail'le gelen ilim geçersizdir diyor.
evet, uçar giderdi.
Uçar gider diyor, evet. Peygambere de Cebrail kanalından geldiğine göre uçar gider diyor. Ama Mesnevi aracı olmadan diyor. Cebrail aracılığı olmadan doğrudan Allah tarafından bana ilka oldu diyor. O yüzden Mesnevi Kerim Kur'an'dan üstündür diyor. E peki biz buna ne diyelim? Susalım mı? Bu yazılar yanlış. Bunlar sapkın yazılar. Ben şahsını demiyorum, yazılara diyorum. Ben adamın şahsıyla benim bir işim yok, bilmiyorum ben.
Mesela İslam alemine fasıl öğreten şahıs. Orada doğru. Ama öbürleri tamamen yanlış. Ama hakikaten dememiş olabilir adamcağız. Vefat etmiştir, adamlar eklemiştir. Belki Mevlevi batırmak için yaptılar. Belki emperyalizme malzeme çıkarttılar. Belki İslam'ı kökünden çürütmek için bir şeyler yapmaya kalktılar. İlave ettiler, aralara koydular. Her şey olabilir. Ama oradaki izahlar külliyen yanlış ve haram izahlar.